Dinle. Narsistler geri döner. Çünkü egolarını beslemek, kontrolü yeniden ele geçirmek isterler. Ama gerçek güç kendi ayakların üzerinde durabilmektir. Onların manipülasyonlarına, oyunlarına kapılma. Unutma, sen değerli ve güçlüsün. Kendini tanı, sınırlarını koy ve kim olduğunu asla unutma. Çünkü gerçek sevgi, saygı ve özgürlük ancak kendine sahip çıkınca gelir. Kimsenin seni kullanmasına, manipüle etmesine izin verme. Güç sende, kontrol sende. Kendine inan, yoluna devam et. Çünkü en büyük güç kendi değeriyle ayakta durabilmektir. Sen özgür ve güçlü olmayı hak ediyorsun.